Ben size söz vermiştim değil mi? Bayağı bir like gelirse, beni gaza getirirseniz, yorumlarda böyle git diye gaza getirirseniz ben de o ormana gideceğim diye söz vermiştim değil mi? Ben her zaman sözümde dururum arkadaşlar ve şimdi de duracağım ve bugün kalkıp ormana gideceğim. Gerçekten bana şans dilemenizi çok istiyorum. Bana dua edin, elinizden geldiğince dua edin, şans dileyin falan filan. Gerçekten ben hepinizi çok seviyorum. Umarım bir şey olmaz arkadaşlar. Hepiniz iyi ki varsınız. Şimdiden ne bileyim, içimde şimdiden bir kuşku olmaya başladı. Gerçekten beni o ormanda neler bekliyor hiçbir fikrim yok. Saat gece böyle gece saat 12-1 saatlerinde oraya gideceğim. Bakalım neler olacak. Tamam o zaman hemen üstümü falan değiştirip ben yola çıkıyorum arkadaşlar. Yolda zaten başlatacağım videoyu görürsünüz. Hoşçakalın. Şimdilik bay bay. Ulan tam dışarı çıkıyordum, hazırlanmıştım. Bir sürü mesaj geldi arkadaşlar. Az önce gelen mesajı görseniz cidden şok olacaksınız. Gençler, Instagram'dan bana bir sürü mesaj geldi. Diyorlar ki Kocaeli'nde ormanda görülmüş abi gitme falan filan. İnternette bir tane videosu sızdırılmış. Şimdi gelin ola bakalım arkadaşlar. Google açalım YouTube'u şuradan. Yazayım şuraya bir dakika. Şuraya koyayım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu an karşımda video bak. Slenderman Kocaeli'ndeki ormanda görüldü. Yiğit Alp'e uyarı. Oğlum baksanıza şuna. Gençler. Odaklayayım. Odaklanmıyor da. Baksana şuna. Hemen girelim videoya gençler. Bakalım nasıl bir şeymiş.
Bir dakika arkadaşlar. Mesaj geldi şu anda bir tane.
Evet. İlerletelim.
De arandığının farkına varıp bizim ele geçirdiğimiz videoyu seyretti. Bizi dikkate aldığın için.
İlerlet, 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 ilerlet. Arkadaşlar bakın şimdi başlıyor ormandaki görüntüler. Heh, başladı bak dur. Aha yemin ederim orada. Kocaeli ormanında gözükmüş. Aha orada gördünüz mü bak. Yukarıda bak dur. Görüntü bir anda bozuluyor mu? Nerede? Nerede oğlum o? Aa bak dur. Aa bak. Aa burada gördünüz mü? Bak bak burada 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 bak. Abi ben buraya hayatta gitmem ya. Ama bu kadar like geldi gençler, gitmek de zorundayım, sıkıntı. Size söz verdim. Bak kaçıyorlar, bak arkadaşlarıyla kaçıyorlar. Neyse arkadaşlar tamam, bu da böyle. Durduralım bunu. Yapacak bir şey yok. Tam da hazırlanmıştım, bu kadar hazırlandık. Çıkmam gerekiyor. Hemen çıkalım yola o zaman ya. Yapacak bir şey yok.
Yeah, we said we let it go, but we settled for the love.
Yeah, we said we let it go.
Arkadaşlar şu anda ormana geldik. Görüyor musunuz bilmiyorum. Karanlık biraz ama hatta şöyle Ercüment flash'ını açsana. Yanımda Ercüment arkadaşımı getirdim. Harbiden çok korkuyorum şu anda. Yanımda Ercü'yü getirdim arkadaşlar. Çünkü size şöyle bir şey söyleyeyim. Ben buraya tek gelemezdim. Ercü şuraya doğru tut kardeşim. Gördüğünüz üzere gençler harbi orman. Şimdi gel şuradan doğru ilerleyelim. Buradan girişi mirişi yok arkadaşlar bunun. Cidden nasıl yapacağız bilmiyorum. Ercü sen onu da ver bana kanka. Heh. Arkadaşlar flash açtık. Şuraya doğru ilerliyoruz. Ben size bir şey söyleyeyim. Gerçekten ya nasıl diyeyim ben size, hayatımda en korkunç anlardan bir tanesi olabilir. Bilmiyorum ya. Sesleri duyuyor musunuz? Buradan nasıl geçeceğiz abi? Teller var Ercüment. Ne yapacağız? Arkadaşlar bir dakika şöyle göstereyim ben size. Burada teller var. Ercü biz buradan nasıl geçeceğiz? Sen kamerayı tut, ben geçeyim buradan. Sen bekle. Birine şey tut, flash tut. Heh. Sonra kamerayı ver, ananı satayım. Takıldı lan. Ercü kurtarsan şunu. Kurtar kurtar. Heh. Tamam. Şimdi sen ver kamerayı. Sen geç. Geç Ercü. Oğlum oradan geçilir mi? Manyak mısın? Nerede lan bu yaratık? Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi Ercü? Bir şey olursa falan filan beni bırakıp kaçma sakın ha. Harbi korkuyorum birader. Bismillahirrahmanirrahim. Şu ormana bakar mısın? Sesleri duyuyor musunuz arkadaşlar şu anda? Baksana şuraya Ercü. Her yer kapkaranlık birader. Biz bu saatte hangi... Oğlum hangi deli dürttü de biz geldik bu saatte buraya lan? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sağ tarafa doğru gidelim. Aynen Ercü, ben buradan korktum. Ben korktum Ercü, harbi bayağı korktum. Baksana şuraya. Şuraları tut bak, benim tuttuğum yerlere ışık tut ki Ercü. Nerelere geldiğimiz belli olsun. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu an ormanın tam ortasındayız ve sessiz ol, şimdi sesleri dinleyeceğiz bak. Gençler sesi duyuyor musunuz? Abi sesi duyuyor musunuz ya? Uf, neredeydi lan tam olarak? Oğlum bu orman kocaman orman, biz bunu nerede bulacağız bunu?
Buraya geçilmez.
Burada geçilmez tabii Ercü, baksana şuraya, ben buradan geçemem zaten.
Oğlum ağlayacağım. Çok korkunç ya. Oğlum ne yapacağım ben? Ercü gel gel.
Burası kapalı.
Bir dakika ya, bir dakika ya. Arkadaşlar yemin ederim öyle bir korkuyoruz ki. Yanımda Ercü var. Ercü. Kardeşim benim harbi korkuyorum ya. Şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak. Şuralara bak. Burası ıpıssız. Gençler kamerada gözükmüyor. Burası aşırı karanlık ya. Baksanıza havaya. Bir dakika şapkamı takayım da. Dur dur dur. Ananı satayım. Oğlum. O... Ercü sen önden git Ercü. Ercü sen önden git. Ben önüme bakamıyorum korkudan Ercüment. Ananı s**eyim. O ne lan? Oh! O ne lan? Oh! Of! Lan kaç kaç kaç. Ercü bekleme Ercüment. Bekleme bekleme bekleme. Ercüment kaç. Oh, oh, onu ne? Oğlum ne yapacağım lan? Ercüment bu gece uyuyamam Ercüment. Ercü benim psikolojim bozuldu oğlum. Oğlum kaç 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 ormandan kaç kaç kaç. Ben bir daha bu ormana gelirsem ben salak gibi ne Kocaeli'ne geliyorum. Has.
Arkadaşlar Ercüment yok. Ercüment nerede? Ercüment yok arkadaşlar. Ercüment nerede? Ananı satayım. Lan Ercü. Oğlum nerede bu çocuk? Ben hayatta gitmem oraya da. Hayatta gitmem. Hayatta. Yapacak bir şey yok oğlum. Ben bunu arayacağım. Bir dakika dur, Ercüment'i arayayım ya. Nerede ya? Ercü neredesin? Heh, burada. Ara ara ara. Aç.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Ananı satayım. Telefona ulaşılmıyor.
Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Arkadaşlar telefona ulaşılmıyor. Ercü sen ne yaptın ya? Bir daha ara, bir daha ara, bir daha ara ya.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Oğlum çocuğa ne oldu acaba ya?
Lütfen daha sonra tekrar.
Gençler çocuğa ne oldu hiç bilmiyorum. Yemin ediyorum hiç bilmiyorum ya. Çok korkmaya başladım ya, yemin ediyorum. Ya ben en iyisi eve gideyim gençler. Zaten evimin yakınında oturuyor, bir annesine falan haber vereyim. Gerçekten video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok mutlu olurum. Korkuyorum gençler, lütfen. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.